Emrullah Gülsunar. Bu adam partisine ve aslında ülkesine ihanet içerisinde bir rejim işbirlikçisi olduğunu hala anlamayan kaldı mı? Partisine ve ülkesine. Şimdi bu Sinan Burhan'ın o giydiği ayakkabı var ya, giydiği ayakkabının topuğu bile olamayacak bu adam sadece ve sadece Sinan Burhan'la birlikte resim verdi diye ne diyor? İşbirlikçi rejim işbirlikçisi olduğunu hala anlamayan var mı? Peki bu fotoğraf, Sinan'la bu fotoğrafı vermek hem ülkesine hem de partisine ihanet. Hadi partisini bilmem, yorumu kendilerine bırakıyorum. Ülkesine Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl bir ihanet etti acaba? Bunu biri bana söylesin. Şimdi ülkesine ihanet etmesi için Kemal Kılıçdaroğlu'nu ben çok eleştirdim. Yani çok eleştirdim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun vatan sevgisinden zerre, toz zerresi kadar benim şüphem yok. Vatan sevgisinden. Ha, Erdoğan'ın nefretinden de eminim. Dün neyse bugün olur. Sinan Burhan'la fotoğraf verdi diye Erdoğan'a olan sevgisi depreşmiş olamaz yani. Olsa olsa nefreti daha da yükseğe çıkmıştır yani. Bu bir gerçek. Ama eğer sen vatana, ülkesine ihanetten bahsedeceksen işte bu CHP'li Deniz Yavuz Yılmaz'ın yaptığı ihaneti anlatacaksın. Dallama. Onu anlatacaksın. Bu fotoğraf bir ihaneti değil. Bu fotoğraf bir hoşgörüyü simgeliyor. O yüzden böyle konuştuğunuz zaman sana bu hoşgörüye tepki koyduğun zaman adama hoş derler. Hoşgörüye adam kendisini ekranda orada burada eleştiren adamla beraber oturmuş, fotoğraf çektirmiş ve demeç vermiş. Dünya politikasıyla, iç siyasetle ilgili değil, dünya politikasıyla ilgili, Gazze ile ilgili demeç vermiş. Sen kalkıyorsun adama diyorsun ki ülkesine ihanet etti. Bu hoşgörü fotoğrafına böyle bir yorum yapıyorsun, hoştu. Başka da bir şey diyemiyorsun.